Arkadaşlar, hepinize hayırlı günler diliyorum. Bugün dokuz Haziran iki bin yirmi üç günlerden de Cuma. Ben de evden çıktım. Namaza doğru giderken biraz sizinle hasbihal edeyim dedim. Bu gördüğünüz alan, yer Trabzon Şalpazarı Gökçeköy Ballıkıran mevkii. Şu karşısında ise Tatlı Çukur, arkasında Gri Yatağı ve daha da yukarıda meşhur e, Navruz Alaca Yaylası söz konusu. Şu gördüğünüz alan Ağasar balına adını veren orman gülü başta olmak üzere çok sayıda bitki ve orman çiçeğinin olduğu alan. Buraya Kovanlık da deniyor şu arka tarafa ve bizim de arıların olduğu bölgenin içinde olan arazi gerçekten de şu türkülere konu olan Ağasar balının üretildiği yer. Ağasar balı, balı burada üretiliyor ama havayı görüyorsunuz. Bu hava e, hep böyle olmuyor. E, bundan bir saat önce fırtına var gibiydi. Sürekli yağmurlu. Yağmur, sis ve duman olduğu zaman buradaki arıların maalesef çalışma şansı kalmadı. Şu an itibariyle de Orman Gölü'nün artık çiçekleri gitti, kersleri kaldı. Hava iyi olsa belki ondan da bal alınabilir. Ama şu aşamada hava iyi olmadığı için arının çalışamadığını söyleyebilirim. Ama yeni keşfettiğim e, arıların bal aldığı ve insan için de çok faydalı olduğunu gördüğüm ürünler de var. Mesela hemen yanı başımda göstereyim burada. Bu ak üçgül e, olarak geçiyormuş. Yeni öğrendim bunu ben internetten. Ak üçgül, bir de bunun kırmızı üçgülü var. Hemen şurada. Hemen şurada.
Sizden rica ediyorum, benden sonra eğer müsaitseniz ak üçgül ve kırmızı e, üçgül ile alakalı bir araştırma yapınız. Bunların ne kadar muhteşem bir e, şifa kaynağı olduğunu göreceksiniz. Ak üçgülün de, kırmızı üçgülün de, hatta yine kovanın dün bal aldığı veya polen aldığı kırlangıç otu, kesik otu, bakın şu otu da göstereyim. Bundan da çok güzel e, polen alıyor sanıyorum. Bakın şu, evet şu ot. Şundan da e, çok yoğun bir temasta bulunuyor arı. Kırlangıç otu da eğer yanlış değilsem şu kırlangıç otu. Bunlara teker teker e, bakabilirsiniz. Bunların her birisi insanoğlu için ve insanoğlunun her bir zerresi için ayrı bir önemi haiz. Son derece sağlıklı. Bunların hem yaşken hem de kuru iken e, yenildiğini ifade edebiliriz. Ayrıca burada bir e, hulusi yoncası diye bir ot daha var. Bakayım nerededir o? Şuradan gösterebilirsem eğer size. Evet, hulus, hulusi, hulus yoncası diyorlar buna. Bunda da çok bal geliyor. Peki niye ağasar balı bu kadar güçlü? Çünkü hem saydığım otlardan hem de ormanda bulunan orman gölü, çalı çilek ya da likapa, orman likapası, yaban mersini de denebilir. Çalı yaban mersini. Karayemiş dedim, taflan. Yakında kestane başlar ve orman altında bulunan başka daha bir sürü ürün var. Şimdi hem bu otlardan alıyor, hem ormandan alıyor. Tabii ağasar balının tüm zamanlarda bu hava yapısı itibariyle olgunlaşma şansı olmadığı için biz buradan aldığımız balları buradan göçtüğümüz Bayburt'taki, orada da başka çiçekler var, orayla birleştiriyoruz. Hal böyle olunca da e, buradaki ballarla Bayburt balları ya da işte Erzurum, Ağrı, Çat, Bingöl balları karıştığı zaman net söylüyorum on numara karışım oluyor. Yani içinde orman var, dağ var, ova var ve çok çeşitli çiçekler var. Dolayısıyla balı yerken bir şifa kaynağı olarak düşünmek en doğru olanıdır bana göre. Sadece hani kahvaltıda bal yiyorum, işte reçel gibi, peynir gibi değil. Balı bal gibi yemek lazım ve bal aslandır, bal kraldır. Balın olduğu sofrada Bal baş köşede olmalıdır ve hatta mümkünse balı tek başına yemelidir. Yani balın dışında bir şey o esnada yenmemelidir ki başka şeyle karışıp balın güzelliği ortadan kalkmış olmasın. Şimdi tabii yolum uzun benim. Şıkkıran'ına gideceğim. Ee, o yüzden bu bölümü burada şöyle azıcık bir virgül koyayım. Ama daha yolum çok uzun. Herhalde bir, bir buçuk saat kadar yürüyeceğim. Giderken aklıma başka şeyler de gelecek. Özellikle ormanla alakalı ve e, bölgeyle alakalı size onları da aktaracağım. Ama biraz size şöyle manzara göstereyim.